Kendi elleriyle inşa ettikleri, yapılandırdıkları İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece ansızın vazgeçtiler. Ve şimdi kendileri ve küçük ortaklarıyla beraber altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna göz dikmişler. Nafaka hakkımıza göz dikmişler. Sadece bununla mı yetiniyorlar? Tabii ki hayır. Biz kadınları tamamen eve hapsetmek istiyorlar. Kamusal alanda, işten, okuldan, siyasetten, her yerden alıp bizi evlerin içine hapsetmek istiyorlar. Ve diyorlar ki elinizin hamuruyla erkek işine karışmayın. Mantıkları tamamen bu. Biz de diyoruz ki onlara, ey Erdoğanlar, ey Erdoğancıklar, ey kendini siyasetin merkezinde Kaf Dağı'nda sanan erkekler, bizler kadın erkek eşitliği fırsata aykırı diyenler, bizler köhnemiş zihniyetlerinizle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kadın erkek eşitliği fıtrata aykırı değil, onların karanlık zihniyetine aykırı, o karanlık zihniyetle sonuna kadar hep beraber mücadele edeceğiz. Sevgili kadınlar ve özellikle ekranı başında bizleri dinleyen, H D P'ye bugüne kadar hiç oy vermemiş kadınlara özellikle sesleniyorum. Bahsini ettiğimiz yasa değişiklikleri gerçekleştiği zaman sadece biz belli bir kesimin kadınları etkilenmiyor. Herkes etkileniyor. A K P'ye ve diğer bütün siyasi partilere oy vermiş olan kadınlar olarak hep birlikte etkileniyoruz. Nafaka hakkı elimizden alındığı zaman hangi partide mensup olduğun, hangi etnisiteye sahip olduğuna bakılmaksızın bütün kadınların elinden alınmış oluyor bu hak. Ve bu iktidar özellikle son genel seçimlerden sonra düğmeye bastı ve kadınları daha çok ayrıştırmak için politika geliştiriyor. Biz kadınları başörtümüzle, kılık kıyafetimizle, eteğimizin boyuyla birbirimizin arasına nifak tohumu ekmeye çalışıyorlar, ayrıştırmaya çalışıyorlar. Başörtümüzü ve eteğimizin boyu onların siyasi malzemesi değil, siyasi malzeme olarak kullanmalarına da asla izin vermeyeceğiz. Başörtüsü mücadelesi veren kız kardeşlerimize vakti zamanında Türkiye Kadın Hareketi ve Kürt Kadın Hareketi ortak bir dayanışma gösterdi. Biz H D P'li kadınlar olarak aynı yerdeyiz. H D P olarak aynı yerdeyiz. Herkesin kılık kıyafetinde özgür olma hakkı vardır. Bunu hiç kimse bir siyasi, siyasi malzeme haline sakın ola getirmeye kalkmasın. Kıyafetlerimizi, yaşam tarzlarımızı ne A K P ne Hüdapar belirleyemez. Kadınları bölmek isteyenlere karşı daha güçlü bir dayanışmayı, başı açık ya da kapalı fark etmez, bütün kadınlar olarak ortak bir şekilde vereceğiz. Ve buradan özellikle başörtülü kız kardeşlerime seslenmek istiyorum.
Başımız açık ya da kapalı olabilir. Eteğimiz uzun ya da kısa olabilir. Önemli değil. Biz kadınlar özgürlüklerimiz için bir arada olmalıyız. Dayanışmayı büyütmeliyiz. El ele vermeliyiz. Bu iktidarı alaşağı etmeliyiz. Sevgili kız kardeşlerim, tabii bugün konuşacak çok şeyimiz var. Bir kadın grubu yapıyoruz ve o kadar çok sorunumuz var ki. Kadınların siyasetteki yeri. Bakın biraz önce bahsini ettiğimiz A K P iktidarı ve diğerleri kadınların siyasetteki temsiliyetini oransal olarak o kadar düşük tutuyorlar ki. Ve mevcut olan kadın milletvekillerine kürsüde inanın söz vermiyorlar. Doğru dürüst. Ve biz defalarca o parlamento kürsüsünden ifade ettik. Kadınlar daha çok söz kullanmalı, kadınlar siyasette daha belirleyici olmalı diye çok çok kez bununla ilgili konuşmalarımız olmuştu. Ama bu iktidar kadına o kadar düşman bir iktidar ki H D P'li kadınların, Türkiye'deki Kürt Kadın Hareketi ve Türkiye Kadın Hareketi'nin el ele vererek geliştirmiş olduğu eş başkanlık ve eşit temsiliyet sistemimize göz diktiler. Ve koca koca adamlar diyor ki, koca koca adamlar diyor ki, siyaseti biz yaparız, adamlar olarak yaparız diyorlar ve bize müdahale ediyorlar. Bakın bugün, bu hafta biliyorsunuz Erdoğan elli artı biri gündemleştirdi seçimle ilgili baraj meselesini. Ve günlerdir basın sadece bunları yazıyor. Erdoğan anayasayı buruşturulacak kağıt, canı istediğinde oynanacak bir oyuncak zannediyor. Ey Erdoğan, elli artı biri sen getirdin. Tek adam rejiminin inşa edilmesi için A K P iktidarı otoriter rejimin öncülüğünü yaptı. Onun şahsi öncülüğü de senin şahsında cisimleş, cisimleşmiştir. Ve elli artı bir demek bizim için erkek artı erkek demektir. Bu kırk artı bire de inse erkek artı erkek demektir. O nedenle bizler H D P olarak bütün siyasi partilerin te- doğrudan temsil hakkını savunduğumuzu buradan ifade ediyorum. Demokratik bir sisteme ihtiyacımız var. Erdoğan'ın oyları düştüğü için anayasada oynama, oynama meselesine ihtiyacımız yoktur. Bu nedenle bizler bu tartışmaların içinde bu şekilde yerimizi alacağız. Ve biraz önce izlediğiniz sinevizyonda sevgili Gülten Kışanak ne güzel söylemiş değil mi? Andolsun ki biz kadınlar en büyük kariyerimizi sizin saltanatınızı yıkarak yapacağız demişti. Buradan cezaevinde siyasi rehine tutulan bütün kadınlara, Gültanlara, Figenlere, Sebahatlere, Aylalara, Hüdalara, Semralara ve adını sayamadığım bütün siyasi rehine kız kardeşlerimize ve yoldaşlarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyorum.
Ve andolsun ki, andolsun ki en büyük kariyerimizi onların saltanatını yıkarak yapacağız.